Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang. Bang, bang.
Arkadaşlar oltamıza balık vurdu. Çekiyoruz şu an. Geliyor. Ah, gitti arkadaşlar. Arkadaşlar biz yine her zamanki yerimize geldik. Oltalarımızı attık şöyle. Bekliyoruz. Arkadaşlar oltamıza bir balık daha vurdu. Çekiyoruz şu an. Bunu birazdan hemen salıyoruz.
Evet arkadaşlar, küçük bir sazan geldi. Hemen bunu incitmeden salalım. Bir yıkayalım, gösterelim size. Çok güzel bir sazan. Aynalı sazan. Tabii bunu salıyoruz. Hadi bakalım, hadi git.
Evet arkadaşlar, zilimiz bayağı çaldı. Çekiyoruz şu an. Küçük bir balık geldi. Bunu hemen salacağız.
Birlikte. Gel.
Evet arkadaşlar, oltamıza bir balık daha vurdu. Çekiyoruz şu an. Oltamız takıldı arkadaşlar.
Gel. Evet, çok güzel balık. Çok güzel balık.
Çekiyoruz arkadaşlar şu an. Takıldı. Arkadaşlar balığımız büyük, bayağı bir takıldı.
Dur çekme.
Çek, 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 çek. Sana doğru dön zaten.
Arkadaşlar bir balık daha geliyor. Boş geldi. Evet arkadaşlar, biz bir ufak balık daha çektik. Bunun da hemen salımını yapıyoruz. Bir oltamızı daha hazırlıyoruz. Öyle sıcağı bastırdı. Biz yine de oltalarımızı değiştireceğiz. Tek kanca kullanıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz oltalarımızı yeniliyoruz. Suyumuz serin.
Evet arkadaşlar, oltamıza balık geldi. Takıldı şu an.
Let it, let it, let it, let it,
Bayağı ağıra benziyor. Baba çek. Çek getir baba. Baba çek getir. Sürükle getir. Baba getir. Getir baba, getir getir getir. Ay getir baba getir. Oo maşallah. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Rahat beş kilosu var. <laughs> Çekene kadar öldük biz bunu. Bayağı iyi yakalamış yalnız. Kemikten almış. Büyük uğraşlar sonucunda. Büyük uğraşlar sonucunda. Maşallah, subhanallah.
Let it, let it, let it, let it,
Bunu sizlerle paylaşacağız tabii ki.
let it, let it, bang, bang.
Kaldır baba. Kalkmaz tabii. Yaptık yapacağımızı yine. Baba.
Buradan yok. Arkadaşlar çekene kadar öldük, mahvetti bizi. Çok güzel bir balık.
Rahat beş kilosu var yani.
Kesinlikle beş kilosu vardır. Ama yordu bizi.
Bayağı iyi yalnız. Evet arkadaşlar, oltamıza bir balık daha vurdu. Çekiyoruz şu an. Küçük bir aynalı geldi. Bunu hemen salıyoruz.
Çok tatlı. Çok şirin valla.
Dibi sapsarı.
Hı?
Dibi sapsarı.
Aynen. Çok güzel.
Altın balık.
<laughs> Harika bir balık. Çok güzel.
Gönder.
Şöyle şurada bırakalım.
Evet arkadaşlar, oltamıza bir balık daha vurdu. Çekiyoruz şu an. Oo, nasıl o yanı bu yanı gidiyor. Bunu da hemen salacağız. Hatta kendi çıktı zaten.
Bir günün sonuna daha geldik. Bir tane çok büyük bir balık kaçırdık. Bunun daha büyüğü. Bunu aldık. Bu da çok hırçın, çok güzel bir balık. Yaklaşık bir dördü beşi vardı büyük bir ihtimal. Toplamda altı yedi tane balık aldık. Küçüktü. Onları saldık. Bir tane büyük kaçırdık. Bir de bunu aldık. Bu balığımız çok güzel.